P G S, P G D veya e, açıklanan ismiyle preimplantasyon genetik tanı, rahimin içine elde ettiğimiz embriyoyu koymadan önce bunun genetik tanısını ya, e, anlatan genel bir tabirdir. Aslında bu iki türlü yapılmaktadır. Birincisi P G D dediğimiz, P G D dediğimiz üçüncü gün veya beşinci gün embriyosundan alınacak parçalarla sekiz veya dokuz kromozoma bakma şansı vermektedir. Veya yine aynı şekilde üç veya beşinci gün C G H dediğimiz komparatif genetik hibridizasyon tekniğini kullanarak e, D N A'larını e, çalıştırarak, D N A'larını ölçerek e, bütün kromozomlara bakma şansına sahipsiniz. Eğer siz e, beşinci gün embriyosuna C G H dediğimiz yöntemi uygular ve bu yöntem sonucu sağlıklı embriyo elde edebilirseniz, bu embriyoları rahime koyduğunuz zaman yüzde yetmiş yetmiş iki oranında başarılı gebelik elde ediyorsunuz. Dolayısıyla bu yöntem günümüzde gittikçe önem kazanmaktadır.